Merhaba dostlar. Bu videomuzda Ogün ismini analiz edeceğiz. Ogün ismini Arapça harflerle yazdığımızda Elif, Vav, Kef, Vav, Nun harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri seksen üçtür. İsmin ebcedine göre esması Ya Bedi'u Celle Celaluhu, değerli taşı Necef taşıdır. Ogün isminin kardeşler uyumlu isimlerine baktığımızda Derya, Hilal, Dilara, Hülya, Arzu gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. Bu kişiler gizemli ve böyle sihirli, esrarengiz olan şeyleri araştırıp bulma hususunda yetenekli kişilerdir. Maddi ve manevi güçleri böyle üzerlerinde toplarlar. Bu kişiler biraz kendilerini dışa kapatırlar. Bencil insanlardır. Ve kıskançlığa da yatkındırlar. Bu kişilerin empati yetenekleri pek gelişmemiştir. Yani kendisini karşısındaki insanın yerine koyup ya aynısı bana yapılsaydı ben ne düşünürdüm diye bunu çok böyle takmazlar yani. Bu taraflarda çok işleri yoktur değerli kardeşlerim. Gizemli kişilik sahibidirler bunlar. Gizliliği severler. Efendime söyleyeyim. Maddi ve manevi güçler bu insanların üzerinde, karakterlerinde e, toplanmıştır. Maddi ve manevi açıdan yükselirler ve bir de bu insanlar hocam samimidirler. Bak, samimiyet bunlarda çok önemlidir. Öne çıkan ve göze çarpan karakteristik özelliklerden bir tanesidir. Bu kişiler e, maddi ve manevi güçleri, esrarengiz olayları, bir takım işleri araştırma noktasında da heveslidirler, meraklıdırlar ama meraktan da öte bu hususta mahirdirler. Her olayı, her davayı araştırırlar. Yani bu insanlar için mesela başkalarının düşünceleri çok önemlidir. Bu insanlarda çok böyle orta yoktur, uçlarda yaşarlar. Mesela ya çok tembel olurlar veya çok çalışkan olurlar. İçinde, özünde kimseye muhtaç olmadan yaşamanın yollarını bulurlar. İnatçı kişilerdir biraz. Gerginlik ve üstün güçlere sahip olma arzuları vardır bu kişilerin.
Yine her şeyi çok araştırırlar. Hayatın gizemini araştırmayı severler. Efendim titiz insanlardır. Zor memnun olurlar. Memnun etmekte zorlanırsın yani. Bu da neden kaynaklanır biliyor musun? Çünkü mükemmelliyetçi bir yapıları vardır. İnatçı ve bazen böyle özenti halleri vardır. Başkalarının fikirleri onlar için çok kıymetlidir. Büyük ve yüksek mertebeli kişilerle vakit geçirmeyi severler. Hayatta hiç kimseye muhtaç olmadan yaşamak da arzularındandır. Yine her e, hayatın her gizemini böyle araştırmayı severler. Efendim kimseye muhtaç olmadan yaşamak dediğim gibi bunların gayelerindendir. Hiç beklenmedik bir yetenek ve hiç umulmadık zamanlarda elde edilecek başarı karakterlerinde vardır. Bu kişiler e, bu Ü harfinden dolayı içine hani her şey konulan bir kaba benzer. İsmin e, içinde bu harf varsa bu kişiler için çok şanslıdırlar diyebiliriz. Bu kişiler her şeyi öğrenmek için e, güç harcarlar, çaba sarf ederler. Ancak tabi biraz kararsızdır bu insanlar. Bunu da söylemek mümkündür. Yine bu kişilerle alakalı e, böyle başarıları engellenen, başarmalarına izin verilmeyen tarzda karakterlerdir demek de yanlış olmaz. Bu kişiler genelde durgun insanlardır. İşlerini böyle biraz ağırdan alırlar. Sevdiği insanı her şeyin üstünde tutarlar. Genelde başarılı insanlardır ve yetenekli insanlardır bunlar ve açık görüşlü insanlardır. Yani her fikre saygı duyan, her fikre açık insanlardır. Her şeyi öğrenmek için, her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar. Akıl ve hisleri çarpışma halindedir. Akıl ve hisler çarpışma halinde. Bu insanlar böyle toplum kurallarına uymakta biraz zorlanırlar. Kurallar onlara zor gelir. Ve bu kişiler aynı böyle şeye benzer, radyo alıcısına benzer. Yani frekansları her şeyden etkilenir. Bu kişiler ama hep böyle her zaman uyanık kişilerdir. Kolay aldatılamazlar ama sık aşık olurlar. Biraz da böyle kararsızdırlar. Karar vermekte zorlanırlar.
Ve bu insanlar eğer başarılı olmak istiyorlarsa hislerini yenmeleri lazımdır. Bu insanlar üstün güçlere sahip. Yani herkeste olan değil de herkesin dışında böyle yetenekleri olan, kabiliyetleri olan, aynı zamanda da sağduyulu insanlardır. Akıl ve duyguları çok karşı karşıya gelir. Standart, sıradan, banal bir yaşam tarzını sevmezler. Farklı olmak onların hoşuna gider. Pek çok konuda yetenekli insanlardır. Biraz mükemmelliyetçi insanlardır. Ve e, çevrenizdeki insanlar, yani bu insanların çevresindeki kişiler bunları böyle üstün biri olarak görür. Karşılarına çıkan insanlar arasında dengeyi kuramadığında yalnız kalabilirler.